Herkese merhaba Keyifli Fal takipçileri. Eylül ayı kahve falı burç yorumlarıma başlıyorum. Hazır mısınız? Eylül ayında gezegenler retroları geriye doğru hareket etmesinden dolayı enerjimiz bu aralar biraz düşebilir. Bu durum çoğumuzu etkileyecek gibi gözüküyor. İyi tarafı ise Mars retrosu hazırlık aşamasında olmamızı sağlayacak. İşlerimizde zaman zaman duraklamalar olabilir. Kasım başı itibariyle de yapmamız gereken, karar verdiğimiz, kafamıza netleştirdiğimiz işlerimizin startını veriyor olacağız. Şimdi yorumlarıma Koç burcuyla başlıyorum. Koç burçları zaman zaman canınızı sıkacak, sizi memnun etmeyen konular gündeminiz olabilir ve bu konular konuşulacak. Bu konuşmalar üzerine de ciddi kararlar alabiliriz. Motivasyonumuzda biraz düşmeler yaşanabilir. Eylül ayı başlarında ilişkilerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Sorunlar yaşayabiliriz. Parasal konularda da dikkatli olmamız gereken bir döneme giriyoruz. Hayatında biri olmayan koç burçları dünyasına birisi girecek. Yeni bir aşk yaşama durumları söz konusu olabilir. Var olan ilişkilerde ise biraz daha romantizm beklentisi artabilir. Ortaklık konuları konuşulabilir, teklifler alabilirsiniz. Yatırım yapma düşüncesi olanlar Eylül ayı ortasına kadar araştırma yapmalarında fayda var. Acele kararlar vermeyin lütfen. Ay içinde harcamalarınız da fazlalaşabilir. Bunun sebebi beklenmedik ödemeler olabilir. Vergiler, faturalar vesaire durumlar söz konusu gibi. Farklı iş durumları düşüncelerinizde de oluşabilir. İş değiştirme gibi bazı farklı sektörlere geçiş durumunuz da söz konusu olabilir. Daha öncesinde çalıştığınız yerlerden birisiyle tekrar görüşme gibi bir durum söz konusu olabilir. Biraz düşün, düşünerek hareket etmenizde fayda var. Acele kararlar almayın. Aldığınız kararlardan da daha sonra pişmanlıklar duyabilirsiniz eğer acele karar verirseniz. Diyorum ve diğer burcum olan boğa burçlarına geçiyorum. Boğa burçları bugünlerde yakın çevreyle, kardeşlerle ve özellikle kadınlarla ilgili ilişkilerde sorunlar yaşayacaksınız. Yapacağınız seyahatlerde iptaller söz konusu yaşanabilir ya da erteleme durumları olabilir. İş arayan boğa burçları başvurduğunuz yerlerden haber bekleyenleriniz varsa görüşmelere gidecek ve olumlu konuşmalar yapılacak gibi gözüküyor. Çalışanlar ise iş değiştirme düşünceleriniz varsa ya da te- terfi beklentileriniz varsa bu beklentiyi de bu aralar çok fazla girmemenizi tavsiye ediyorum. Maddiyat konusunda da Eylül ve Ekim ayı biraz sizler için e, dikkat edilmesi gereken bir ay olacak. Ev içerisinde eşya değişikliği düşüncesi oluşabilir kafanızda. Yenilenme söz konusu olacak. Dikkatli harcamalar yapmaya gayret gösterin diyorum ve diğer burcum olan İkizler Burcu'na geçiş yapıyorum.
İkizler Burcu bu ay kariyerleriyle ilgili büyük hayaller kuracaklar. Beklentilerinizi çok yüksek tutmamanızı öneririm. Güzel teklifler alacaklar fakat acele etmeden çok iyi düşünmeleri gerekiyor. Kabul ettiğinizde bu sorumluluğun altına kalkabilir miyim düşüncesi, korkusu oluşabilir. Bu aralar ödemelerinizle de ilgili zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Dikkatli harcamalar yapmanızda fayda var. Aşk konusunda da hararetli bir döneme geçiş yapılıyor. Geçmiş aşklar gündeme gelebilir. Şans verme olasılığınız yüksek gibi gözüküyor. Yalnız olan İkizler Burcu'nun da bir kısmı arkadaş çevresinden tanışacakları birisiyle görüşmelerini tercih edecekler. Çevresini tanıştırdığı bu kişiyle ciddi fikirler söz konusu olabilir. Evlilik düşünceleri oluşabilir. Evli ve çocuk sahibi olan İkizler Burçları ise çocuklarıyla alakalı eğitimle ilgili konular üzerine yoğunlaşabilirler. Zaman zaman sosyal hayatınız hareketlenecek. Gezme, arkadaşlarınızla, çevrenizdekilerle sohbet etme gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Eğlenme isteğiniz artabilir. Bulaşıcı hastalıklar durumunu unutmayın. Tedbirli olmanızı rica ediyorum ve diğer burcum olan Yengeç Burcu'na geçiş yapıyorum. Yengeç burçları parasal konularda Eylül ayının üçüncü haftasından sonra ciddi anlamda maaşları ile ilgili özellikle maaşlarında bir artış durumu, prim konuları gündeminizde olabilir. Seviniyorsunuz. Keyfi harcamalar yapma durumunuz söz konusu olacak. Uzun zamandır ertelediğiniz bir şeyi almak durumunuz söz konusu olabilir. Çok fuzuli harcamalar yapmamanızı öneriyorum. Yalnız olanlar geçmiş aşklarınız gündeme gelecek tekrar. Yarım kalan ilişkileri tamamlamak isteyebilirsiniz. Evli çiftlerimiz ise birliktelikleri olanlar zaman zaman aralarında yaşanan sorunları karşılıklı konuşarak toparlamaya çalışabilirsiniz. Çalışma ortamında olanlar işler biraz yoğunlaşıyor. Kariyerle, <laughs> kariyeriniz anlamında da yükselmeler yaşanabilir. Yeni kararlar alınabilir diyorum ve hemen Aslan Burcu'na geçiyorum. Aslan Burçları dış görünüşleriyle ilgili yenilenmek isteyebilirsiniz. Eylül ayı boyunca giyim tarzınızı, saç renginizi, kilolarınızda daha zayıf ya da daha şişman olma gibi kararlar alabilirsiniz. Çalışma ortamında olanlarınız kariyerlerinde yükselmeler söz konusu olacak. Gelişmeler yaşanacak, sevindirici haberler alıyorsunuz. Eğitim konularınız da gündeminizde olacak. Ayrıca hukuksal konular, davalar da söz konusu olabilir. Seyahatlerinizle ilgili de erteleme durumları söz konusu olabilir. Şimdiden çok fazla gideceğiniz yerlerle ilgili, seyahatlerle ilgili planlar yapmayın ya da erteleme durumunu da göz önünde bulundurun. Parasal konularda dikkatli harcamalar yapmanızda fayda var. Sosyal aktiviteleriniz bu aralar yoğun olacak.
Arkadaşlarınızla bol bol keyifli dakikalar yaşayabilirsiniz diyorum ve Başak Burcu'na geçiyorum. Başak Burçları parasal konularda bu aralar gelirleri iyi oluyor. İş arayışı olanların tam istedikleri gibi bir işe başlama durumları söz konusu olabilir. Adım atılıyor yeni bir işle alakalı. Ayrıca ek iş yapma durumu da söz konusu olabilir. Keyfi harcamalar yapmanız biraz e, maddi anlamda sizi sıkıntıya sokabilir. Daha idareli bir şekilde paranızı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kredi başvuruları yapabilirsiniz. Bu konuda alacağınız haberlerde bazı aksilikler yaşanabilir. Umudunuzu kaybetmeyin. Farklı bir iş yapma, farklı bir sektöre geçiş yapma gibi düşünceleriniz de söz konusu olabilir. Birlikteliği olanlar ya da evli olanların gizli ilişkileri olabilir ya da yaşama olasılıkları söz konusu. Yakalanma olasılığınız çok yüksek. Aman dikkat diyorum. Ayrıca eşlerin ya da sevgililerin birbirlerinden herhangi bir konuyu saklama gibi bir durum söz konusu olabilir. Gizemli davranışlarda bulunabilirsiniz. Ay sonu yaşanacak bu olumsuzluklardan sonra ilişkilerde, iş ortamında ilgili sıkıntılarınızla alakalı konularla toparlanma durumunuz söz konusu olabilir. Birbirinize bir şans verme durumu, insanları affedici düşünceleriniz söz konusu olabilir. Stresli ve geçi, stresli bir dönem geçireceksiniz belki ama bu süreçten sonra huzurlu bir yaşam sürmeye geçiş yapıyorsunuz gibi gözüküyor. Gördüklerim bu kadar. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.